Bridget Malcolm, yoğun travma sonrası stres bozukluğu nedeniyle daha önce hiçbir şekilde bahsedemediği model endüstrisindeki travmatik deneyimleri hakkında konuştu. iki bin on yedi defilesinden sütyen ölçüsünü büyüttüğü için reddedilip çıkarıldığını açıklayan eski Victoria's Secret modeli, bir Instagram videosunda verdiği mücadeleleri samimi bir şekilde dile getirdi. Yaşlı bir adam tarafından tacize uğradım Bridget, on sekiz yaşıma geldiğimde tek başıma üç farklı ülkede yaşadım. Antarktika hariç tüm kıtaları gezdim. Çok yaşlı bir adam tarafından tacize uğradım ve birçok kez cinsel saldırıya da uğradım dedi. Kokain kullanmamı önerdi. Bridget yaşadıkları korkunç olayları şu sözlerle anlattı. Menajerim bana kilo vermek için kokain kullanmamı söyledi. Reşit olmadığım sıralarda ise kilo vermek için çok fazla cinsel ilişkiye girmem gerektiği söylendi. İçki içmeden sosyalleşemez oldum. Geceleri uyumak için Xanax ve Ambien'i fazlaca kullanıyordum ve bu daha on sekiz yaşıma gelmeden önceydi. Sağlık sorunlarıyla mücadele ediyorum. Bununla birlikte Bridget, anoreksi ve ortoreksi ile mücadele ederken travma sonrası stres bozukluğu oluştuğunu ve ayrıca anksiyete, depresyon gibi sağlık sorunları ile de mücadele ettiğini açıkladı. Kaynak, Snob Magazin. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.